Herkese merhabalar dostlar. Bugün sizlere kendi ETS 2 ayarlarımı göstereceğim. Tuş atamalarımı göstereceğim arkadaşlar. Videoya başlamadan önce like atıp abone olmayı unutmayın. Sormak istediğiniz, anlamadığınız ya da videonun belirli bir yerini durdurmanıza rağmen göremediğiniz bir yer olursa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Mutlaka sorun. Hemen göstereyim arkadaşlar. Sizlere daha gerçekçi, daha basit oynamanızı sağlayacak kendi yaptığım ayarları size tavsiye ediyorum. Buradan bakın. Aynı şekilde oynayış videomu da izlerseniz bu ikisi zaten neredeyse hani birbirleriyle bağlantılı ayarlar yani. Oynayış bölümündeki ayarlarla tuşlar bölümündeki ayarları videomu ikisini birden izlerseniz, aynı yaparsanız sizin için çok daha iyi olur. Bu tarafı yapıp bu tarafı yapmazsanız ya da o tarafı yapıp bu tarafı yapmazsanız eksik olabilir, biraz sıkıntı olabilir. Bu yüzden iki videoyu da izlemenizi tavsiye ediyorum. Hemen başlayalım. Standart gene şuralar. Şunları kaldırdım. İşte motor çalıştırdırma, durdurma. E. İşte motor freni B. Yani benim ayarlarım bunlar. Rötarder tuşlarım. Gördüğünüz gibi dingil, araç dingili, dorsi dingili. Merak edenler olmuş. Bir arkadaşımız yazmış. Hemen yardımcı olayım dedim. Şöyle yavaş yavaş aşağı gidelim. Arkadaşlar bu arada şu havalı korna tuşunu Q'ya atamanızı tavsiye ediyorum. Q zaten boşta duran bir tuştu. Q'ya atarsanız MP oynayan arkadaşlar için söylüyorum. Genelde tanıyıp böyle selam verenler oluyor karşıdan gelen giden, tanısa da tanımasa da. Onlara hızlı selam vermek için Q'ya atamanızı tavsiye ederim. Yoksa elinizi ta klavyenin başka tuşlarına uzatıyorsunuz. Kaza yapma şansınız ya da gaz kesmeniz oluyor. Sıkıntı olabilir düşük beygirli araçlar için. Q'yu atamanızı tavsiye ediyorum. Bakın cam ayarlarım. Yorumlar kısmında arkadaş sormuştu. Cam açma ayarı falan. Yavaş yavaş böyle aşağı doğru gidelim. Bunu mutlaka yapın arkadaşlar. Kamerayı döndürme fare ile kontrolde orta fare düğmesi. Eğer benim gibi mesela örnek veriyorum sürüş takımınız yok ama sürüş takımındaki gerçekçi gibi oynamayı istiyorsanız kontroller bölümünden, hatta gösterelim. Kontroller bölümünden klavye artı fare ile kontrolü seçersiniz. Farenizi sağa ya da sola kaydırdıkça işte direksiyonunuz o tarafa doğru dönüyor. Ne kadar kaydırırsanız o kadar dönüyor.
Güzel, hoş bir şey. Nerede kalmıştık? Heh, burada kalmıştık. Bunu da yapın ki normalde bunu seçtiğinizde mesela ikinci tuşa bastığınızda arabanın dışına bakacaksınız. Arabayı döndüremiyorsunuz, yani etrafında dönemiyorsunuz kamerayla. Ne yapacaksınız? Bunu atacaksınız. Orta fare tuşuna basılı tutup öyle sağa sola kaydıracaksınız ki aracın etrafında kamerayı döndürebilirsiniz. Bunun için önemli. Aynı şekilde arabanın içinde de mesela karşıya geçeceğiz, sağına soluna bakacağım. Bu lazım oluyor yani. Onun dışında işte benim ayarlar böyle. Buralara zaten hiç dokunmadım. Bunlar kendi yaptığı şeyler yani, hiç dokunmuyorum etmiyorum. Ben kendi sürüş ayarlarım var yukarıda. Siz durdura durdura yaparsınız artık buraları. Bir de şöyle yavaş yavaş yukarı gideyim. Tek tek. Belki buralarda durdurursunuz. Ve evet, geldi, bittik. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Sizlere kendi tuş atamalarımı gösterdim. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Sizler için uğraşıyorum burada. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve aklınıza takılan bir şey olursa yorumları yazmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.